Cümleten selamünaleyküm dostlar. Cumamız mübarek olsun. Dünyanın neresinde Türkiye ile ilgili haber varsa hepsi bu videoda. Özet, küçük bir özet. Pakistan'a gideceğiz, Hindistan'a gideceğiz, Suudi Arabistan ve B A E'ye gideceğiz. Yunanistan'a da değdirmeden geçmek yok. Yunanistan'a da uçuk uğrayacağız ve Amerika ve daha nereler nereler. Tüm bu konular ve daha fazlası için buyurun videoya dostlar. Macron geçtiğimiz gün yaptığı açıklamada geleceğimiz nükleere bağlı, nükleer üzerinden Fransa'yı daha da büyütmeliyiz dedi ve yeni uçak gemisinin de haberini verdi. Yeni uçak gemisi, Fransızların yeni uçak gemisi nükleer sistemde, nükleer reaktörle çalışacak. iki bin otuz sekiz yılında hizmete alınması beklenen Fransa'nın nükleer uçak gemisi, Fransa harıl harıl çalışarak onu üreteceğiz. Ama Fransa onu üretmek için nerelere nerelere gidecek? Fransa biliyorsunuz Afrika'yı soyup soğana çevirdi. Dünyanın her tarafında Fransız sömürgeleri bulunmakta. Fransa bu parayı çıkarmak için yine gözünü bir yerlere dikmişe benziyor. Tabii ki Afrika. Fransa Afrika'ya gözünü dikiyor ama Fransa'nın Afrika'da gözünü oyan bir güç. Türkler oymaya devam ediyor. Cibuti'de Türkiye Cibuti arasında yeni bir antlaşma imzalandı. Dünya deniz ticaretinin yüzde onu Cibuti üzerinden sağlanmakta ve Türkiye Cibuti ile imzaladığı antlaşmalarla Cibuti'de kendisine yeni yerler açmaya hazırlanıyor ve açıyor. Cibuti ile imzaladığımız bu antlaşma askeri olması bakımından da ayrıca çok önemli. Ayrıca Fransa'yı tedirgin edecek cinsten. Cibuti sahil güvenliğini Türkiye eğitecek, Türkiye yetiştirecek ve hibelerde bulunacak. Oradaki sahil güvenlik birimlerine deniz araç gereçlerini verecek, onların eğitimlerini verecek. Önce onları vereceğiz, ardından kendimize de bir yer bakmaya başlayacağız. Cibuti'de Fransa bekle, geliyoruz. Fransa, biliyorsunuz Fransa'nın Cibuti'de askeri üssü bulunmakta. Bu askeri üs yirmi yıllığına kiralanmış şekilde Fransızlar orada asker bulunduruyor. Fransa hafiften valizi bohçayı toplamaya başlasın. Çünkü Cibuti'ye de açık açık girmeye başladık. Cibuti nerede? Cibuti Somali'ye çok yakın bir konumda. Oralar, oralar, oralar ihmale gelmez. Türkler çalışmaya devam ediyor. Dünkü Avrupa Birliği Türkiye yaptırım toplantısında istediğini elde edemeyen Sirtakiler Yunanistan'ın bunalımlarda gezmeye devam ediyor ve bugün Yunanistan'ı bunalıma sokacak daha da büyük adımlar atıldı. Dün biliyorsunuz Almanya, İtalya ve İspanya üçlü veto şeklinde Yunanistan'a hayır, sen otur oturduğun yerde Türklere çok bulaşma, yaptırım geçemediydi. Ee, önemli. Yunanistan'ın yaptırımları, Yunanistan'ın istediği yaptırımlar veto edildi. Almanya, İtalya, İspanya tarafından. on Aralık'ta yani dün yapılan bu vetodan sonra bugün, dün akşam saatlerinde ne haberi geldi?
Yunanistan'ı kıymık kıymık zıplatan bir haber geldi. Yunanistan balıkçı tekneleri Kardak kayalıklarına yaklaşmaya, hatta Kardak kayalıklarına çıkmaya hazırlanıyordu. Ayrıca bir provokatif hareket yapacak tarzda bu balıkçı teknelerine Türk sahil güvenlik botları engel oldu. Hayır, bu Kardak kayalıklarına yaklaşamazsınız Yunan balıkçılar dedi. Hem de iki milden fazla yaklaşamazsınız. iki milden fazla. Yunanistan diyor ki, Yunan basını diyor ki Türkler bize Ege Denizi'nde engeller koymaya başladı. Türkler şımardıkça şımarıyor. Türklerin bu şımarıklığını durduramıyoruz diyor Yunan basını. Ulan şımaran biri varsa, şımarıklıktan sapıtan biri varsa, kendisini bir şey sanan varsa sizsiniz, biz değil. Yunan takalarını Kardak'tan kovaladık. iki mil yaklaşamazsınız dedik. Diğer adalardan da, bizim olan adalardan da yakında Yunan takalarını takasın takaya Atina'ya kadar bay baylayacağız. Sabırlıyız. Sabretmesini bilen bir milletiz. Ama her sabrın sonu da zaferdir inşallah. Birleşik Arap Emirlikleri'nden gelen bir haber. B A E'nin Amerika Büyükelçisi yaptığı açıklamada Allah Allah dedirtti, şaşırttı. B A E Büyükelçisi aynen şunu söyledi. Türkler ve Suudlar birbirlerini anlaşacak tarzda adımlar atıyorsa, Türkiye ve Suudi Arabistan yakınlaşıyorsa biz bundan mutlu oluruz dedi. Mutlu. Bence bunu tam tersi düşünmeli. Mutlu değil, öfkeden deliye dönme diyelim. Ayrıca bunu da şöyle okuyalım. B A E'nin bir şeylere hazırlığı. Türklere hazırlığı. Biliyorlar ki korkulan sondan kaçışları yok. O sona doğru hızlıca gidiyorlar. Ve o vakit zaman geldiğinde ne yapacaklar? Ya B A E akıllanmaya başlar, Türkiye'ye karşı düşmanca adımlarından vazgeçer, açıklamalarından vazgeçer ya da B A E bir taraftan böyle açıklamalarda bulunuyor, diğer taraftan Birleşik Arap Emirlikleri yine sinsiliğine devam ediyor. Birleşik Arap Emirlikleri Türkiye'nin iyi ilişkiler yürüttüğü ülkelere sızma faaliyetleri yürütüyor. Onlarla işbirliğini arttırma faaliyetleri yürütüyor. Bu bağlamda B A E Dışişleri Bakanı Ukrayna Dışişleri Bakanı'yla bir toplantı gerçekleştirdi. Toplantıda nelerin konuşulduğu basına açıklanmadı. Böyle yüzeysel yapılan açıklamada iki ülkenin arasındaki ticari işbirliğinin yükseltilmesi, arttırılması falan filan. Ama esasen konunun özü bambaşka. Birleşik Arap Emirlikleri Ukrayna'daki silah sistemleri, füze sistemleri, uçak sistemlerine gözünü dikmiş pozisyonda, gözünü dikmiş vaziyette. Birleşik Arap Emirlikleri'nin amacı Türkiye'nin almak istediği uçak fabrikası, farklı yatırımlarda Türkiye'nin önüne engeller çıkarmak, onların alması. Şimdi buna Ukrayna izin verir mi? Ukrayna sevgili dostlar bölgenin süper gücünü kaybetmek istemez. Çünkü Ukrayna bölgede iyi ilişkiler olan en büyük ülke Türkiye.
Türkiye, Ukrayna, Kırım'da, Türkiye, Ukrayna, Donbas'ta, Türkiye, Ukrayna daha daha farklı yerlerde olabilir. Ukrayna bu bağlamda B A E ile kısmi olaraktan antlaşmalar yapar. Bu gayet normal. Ama Türkiye'yi kızdıracak tarzda adımlar atmaz, antlaşmalar yapmaz. Amerika'dan Suudi Arabistan'a büyük şok geldi. Oo, nasıl şok? Trump, Amerikan yönetimi Suudi Arabistan'ı söğüşledikten sonra Suudi Arabistan'ı yasaklı ülkeler listesine aldı. Yasaklı ülkeler. Nasıl yasaklı ülkeler? Amerikan Johnny'si Suudi Arabistan'ı dini özgürlükler noktasında özgür olmayan, din özgürü olmayan ülkeler listesine aldı. Kara listeye aldı. Pakistan, İran, Çin, Kuzey Kore ile beraber neresi? Suudi Arabistan'da dini özgürlüklerinin rahat yaşanmayan ülkeler listesine alındı. Suudi Arabistan'ı bu kararla şok etti Washington yönetimi. Trump işini bilir. Sarıların Trump alacağını aldı. Artık gerisini Bin Selman düşünsün. Suudi Arabistan demişken Suudi Arabistan'a üst düzey bir ziyaret yapılacak. Hindistan tarihinde ilk defa askeri düzeyde Genelkurmay Başkanı düzeyinde ilk defa Suudi Arabistan'a ve B A E'ye ziyaretlerde bulunmaya hazırlanıyor. Şimdi bunu şöyle okumalı. Pakistan'a karşı atılan ortak adımda güçlenme. Nasıl güçlenme? Biliyorsunuz Hindistan Pakistan'la Keşmir noktasında adeta savaşın eşiğine geldi. Hatta nükleer savaşın eşiğine geldi. Diğer taraftan Pakistan Suudi Arabistan'la zıtlaşma pozisyonda. Pakistan, Türkiye, Malezya ekseninde ortak adımlar atıyor. Suudi Arabistan, Hindistan ve B A E karşılarında yeni bir düşman olarak gördükleri Pakistan'a karşı Hindistan adımını atıyorlar. Hindistan bu yapacağı askeri düzeydeki ziyaretiyle beraber askeri işbirliklerini arttırmaya hazırlanıyor. Kiminle? Hindistan, Suudi Arabistan ve B A E. Kime karşı? Pakistan'a karşı. Pakistanlı kardeşlerimiz yalnız değildir. Bizler üç devlet bir milletiz. Türkiye, Azerbaycan, Pakistan ve dahi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Yunanistan da Hindistan'ın Suudi Arabistan ve B A E'ye yaptığı bu ziyarette bayağı bir heyecanlandı. Kıpır kıpır oldu. Oo, çok güzel. Yunanistan da bu eksende bulunmalı ve gücünü arttırmalı diyor Yunan basını. Yunan basını zaten Suudi Arabistan'da B A E ile Yunanistan ilişkilerini iyice arttırdıydı biliyorsunuz. Hatta Yunanistan öyle bir oldu ki B A E'ye adaların birinde üs vermeye hazırlanıyor. Adalarda vermese bile Atina'ya yakın bir noktada üs vermeye hazırlanıyor Yunanistan. Yunanistan heyecanın gırtlağında kalabilir. Çok heyecanlanma. Otur oturduğun yerde uzoy içip içip sağa sola öyle çatma. Çatarlar adamı, yamuk kalırsın. Yamuk kalırsın Sirtaki niçin? Çünkü Yunanistan basınının yaptığı bir diğer haber ise, önemli bir haber ise şu. Türkler aklını kaçırdı. Türkler çıldırdı. Türkler sadece yüz elli iki ada ve Ege'nin yarısını istiyor diyor Yunan basını.
<laughs> Yok canım, öyle bir şey yok. Yok, hiç öyle bir şey istemiyoruz. Ne yüz elli iki adası? Komple adalar istiyoruz. Komple mavi vatan istiyoruz. Yunan, Yunan. Başına geleceği çok iyi biliyorsun Yunan. Türkler aklını kaçırttı, yüz elli iki ada ve Ege'nin yarısını istiyor haberi Yunan Kathimerini gazetesinden. Aklımızı kaçırdığımız yok. Aklımız gayet başında. Sabırla nakış nakış bir şeyler dokuyoruz. Hem doğuda hem batıda hem kuzeyde hem güneyde parça parça küçük küçük, daha sonra büyük büyük yerlerimizi, bizim olan yerleri, atalarımızın topraklarını geri alıyoruz. Almaya da devam edeceğiz inşallah. Pakistan'la devam ediyorum. Dost kardeş ülkemiz Pakistan'dan gelen güzel bir haber. Esasen Pakistan-Türkiye arasında işbirliğinin, askeri işbirliğinin ne kadar yükseldiğine dair bir haber. Türkiye Pakistan'dan elli iki adet başlangıç eğitim uçağı alacak. Güzel, çok güzel. Pakistanlı kardeşlerimize az da olsa ekonomik noktada bizlerin de desteği bu şekilde yansımış oluyor. Pakistan bizden savaş gemileri alıyor. Pakistan bizden savaş helikopterleri alıyor. Bizler de Pakistan'dan başlangıç eğitim uçağı alıyoruz. Şimdi başlangıç eğitim uçağı deyince farklı bir şey anlamayın sevgili dostlar. Arkada eğitim uçağının fotoğrafını paylaşıyorum. Şimdi diyebilirsiniz ya biz Hürkuş üretmiyor muyuz? Hürkuş B'ler, Hürkuş C'ler, Hürkuşlar ne oldu ne bitti? Evet, Hürkuşları inşallah üreteceğiz. Şimdi bu Pakistan'dan aldığımız eğitim uçağı, başlangıç eğitim uçağı bir Hürkuş değil. Hürkuş farklı bir kategoride, başlangıç eğitim uçağı farklı bir kategoride. Ülkeler bu adımlar ataraktan birbirlerinin savunma sanayine, birbirlerinin ekonomisine, birbirlerinin ticaret hacimlerini arttırmaya çalıştılar. Bu da dost ve kardeş ülkelerin en çok yaptığı adımlardan biri. Hatta biliyorsunuz Dağlık Karabağ'da ilk olaraktan Türk firmaları yer alacak. Dağlık Karabağ'ın tekrardan ihyası ve inşası için Türk firmaları çalışacak. Azerbaycan kapıyı Türkiye'ye açtı. Ondan sonra diğer ülkeler, onlar da Dağlık Karabağ'a gelebilir. Ve ilk defa sevgili dostlar Türkiye Pakistan'a gidiyor. Türk Deniz Kuvvetleri, Türk Donanması Pakistan'da yerini alacak. Elhamdülillah. Ama bu yerini alma şekli, Türkiye'nin Pakistan'a savaş gemisi göndermesi şekli farklı bir pozisyonda da yer alacak. Nasıl? NATO'da bu tatbikatta bulunacak, Rusya'da bulunacak, Çin'de bulunacak, Japonya'da bulunacak, İngiltere'de. Allah Allah. Dünyanın devleri bu tatbikatta yerini alacak. Pakistan'da Karachi'de yer alacak olan tatbikatlar serisinde, deniz tatbikatları serisinde en büyük ülkeler Dünyanın süper güçleri buluşacak. Burada şöyle bir mesaj veriliyor. Hani Pakistan Çin'le, Pakistan Rusya'yla, Pakistan İngiltere'yle, Pakistan Amerika'yla, Pakistan Türkiye'yle, Pakistan Japonya'yla iyi ilişkiler yürütüyor ve bu noktada da bu ülkeler Pakistan'ı kaybetmek istemiyor. Pakistan'ın Karachi kentinde yapılacak olan tatbikatta bizler de varız diyerekten yerlerini ve konumlarını sağlama almaya çalışıyorlar. Ama bunların içinde Türkiye'nin yeri ve önemi bambaşka. Tatbikat günü Şubat iki bin yirmi birde yapılacak. iki bin yirmi bir Şubat ayında yapılacak olan tatbikatı sizler için takibe devam edeceğim. Türk savaş gemileri Pakistan'da. Haydi ya Allah, Bismillah. Durmadık, durmayacağız. Atalarımızın at koşturduğu dünyanın dört bir tarafında gemilerimizle, denizaltılarımızla, uçak gemilerimizle, jetlerimizle, helikopterlerimizle, İHA'larımızla, SİHA'larımızla, daha nelerimizle, nelerimizle tekrardan at koşturacağız inşallah. İleriye, daha ileriye, gelecek inşallah ama inşallah Türkiye'nindir, İslam'ındır. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim zafer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.